Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 25. maddesi düşünce özgürlüğünü teminat altına alır. Türkiye'de düşünmek özgür ve serbest. Kimse buna bir şey demiyor. Ama gelin görün ki düşünceyi ifade etmeye kalktığınızda önünüzde yargı sopası her zaman karşınıza çıkıyor. Aslında anayasanın 26. maddesi, yani düşünce özgürlüğünün devamında yer alan maddede ifade özgürlüğünün teminat altına alıyor. Ama hiç kimse bu ifade özgürlüğüne uymamak konusunda sonuna kadar direniyor. Hatta buna uyması gereken yargı mensupları, Cumhuriyet savcıları ki umarım hakimler daha duyarlı davranır açılan davadan sonra bu temel hak ve özgürlüğü dikkate alır. Sonuçta Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ile ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ile güvence altına alınan bir özgürlükten dolayı sadece siyasi bir partinin il başkanı olduğu için, sadece iktidar eleştirdiği için bir kişi hakkında dava açılıyorsa gerçekten hukuk devletinin geldiği nokta hepimiz için ve basın mensupları için özellikle çok daha vahimdir. Siyasi açıklama konusunda Sayın Ali Abbas Ertürk açıklama yapacak. Hukuki değerlendirme partimizin bu şekildedir. Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi il başkanımızın da söylediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı olduğum dönemde ilimizde büyük bir yolsuzluk dosyasını ortaya çıkartmıştık. TMSF tarafından el konulan bir çiftliğin, çok sayıda büyükbaş hayvanın bulunduğu bir tesisin AK Parti'nin o dönemki milletvekili İlknur İnceöz tarafından el konulduğunu, gasp edildiğini basın açıklamasıyla sizlere duyurmuştum. Bu minvalde de konuk olduğum bir ulusal kanal yayınında şöyle bir ifade kullanmıştım. Sayın Cumhurbaşkanı'na seslenmiştim. Biz sizin milletvekilinizi doyuramıyoruz. Milletvekilinize nasıl bir diyet borcunuz var da bu kadar yolsuzluğa rağmen buna sahip çıkıyorsunuz demiştim. Sözlerimi biraz daha açayım ben. Sayın Cumhurbaşkanımız da bol miktarda avukat temin etsin. Çünkü anlaşılan bu tip eleştiriler hep dava konusu olacak. Sayın İlknur İnceöz 17-25 Aralık'taki Yolsuzluk Aklama Komisyonu'nun üyesidir değerli arkadaşlar. 4 bakanın suçüstü yakalandığı, Cumhurbaşkanı'nın oğluyla kırmızı hattan paraları sıfırla diye konuşulduğu ve ülke tarihinin en büyük yolsuzluk dosyasının Aklama Komisyonu'nun üyesidir. Sayın Cumhurbaşkanı, daha açık söylüyorum. O komisyonda siyasi pisliklerinizi, yolsuzluklarınızı aklayan İlknur İnceöz'e diyet borcunuzu ödemeye devam ediyorsunuz. Suçsa bunu da suç olarak lütfen avukatları takip etsin, gereğini yapsın. Değerli arkadaşlarım, biz o gün dile getirdiğimiz her iddianın arkasındayız. Dile getirip hiçbir iddiamız bizim asılsız çıkmamıştır ki o günkü açıklamamızdan sonra da basın açıklamasına gelmeden gene mağdur vatandaşımızı aradım ve çiftliği zararıyla birlikte devredilmiş. Dolayısıyla o açıklamamız o kadar haklı bir zemine oturmuştu ki milletvekili gasp ettiği çiftlikten çekilmek zorunda kalmıştı. Şimdi <clears throat> ben şunu söylemek istiyorum. Bu dava hukuki bir dava değil. Bu dava siyasi bir davadır. Daha önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın açıklamalarının sonunda açılan dava, önceki Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na geçtiğimiz günlerde açılan dava, Anadolu'nun muhtelif illerinde çok sayıdaki yerel siyasetçimize açılan davalar gösteriyor ki siyaset hukukun üstüne çökmüştür değerli arkadaşlar. Bu davada siyasi bir davadır. Eğer bir ülkede adliye koridorlarında muhalif siyasetçiler, muhalif gazeteciler, muhalif düşünen vatandaşlar dolaşıyorsa o ülkedeki rejimin adına hiç kimse demokrasi diyemez değerli arkadaşlar. Bu rejim bir dikta rejimidir. Bu rejim Orta Doğu'da örneklerine çokça tanıklık ettiğimiz bir Baas rejimidir. Bu rejime her şey söylenir ama asla demokrasi denilemez. Ben son olarak şunları söylemek istiyorum. Bu dava bir siyasi sindirme davasıysa bu davalardan korkmuyoruz. Bu davalardan sinmiyoruz. Bu davalardan geri adım atmayacağız. Doğru bildiğimizi savunmaya, Aksaray halkının ve Türk halkının çıkarlarını savunmaya ana muhalefet partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bedeli ne olursa olsun devam edeceğiz. Bunun böyle bilinmesini istiyoruz. Genel Başkanımızın söylediği gibi bir kelime eksik söylemeyeceğiz, bir adım geri atmayacağız, bir santim eğilmeyeceğiz değerli arkadaşlarım. Ben hep şuna inanırım. Bir yerde karanlık ne kadar baskınsa aydınlık o kadar yakındır. Şu an enkazında boğulan bir hükümet muhalefeti susturarak bu tip pisliklerini gizleme yoluna tevessül ediyorsa bu çok vahimdir. Dava hakkında da şu bilgiyi de paylaşayım sizinle. Açıklamamda bir de şunu söylüyorum. Orada hukuken mahkemenin haklı bulduğu mal sahibi Malını almaya geldiği zaman jandarma müdahale ediyor. Haksız, hukuksuz bir şekilde rant sağlamak için milletin çocuğu olan jandarmayı vatandaşla karşı karşıya getirmeyin cümlem var. Bu dava önce Jandarma Genel Komutanlığı tarafından şahsıma açıldı. Türk ordusunu aşağılamak ve hakaret etmek suçundan. Daha sonra herhalde ya bu çok zorlama olur, buradan bir şey bulamayız diyerek aynı dava Cumhurbaşkanı'na hakaret davasına çevrildi. Bu iddianameyi hazırlayan savcının gerçekten hukuk fakültesini bitirip bitirmediğini, derslere devam edip etmediğini, hukuk bilgisi olup olmadığını da kamuoyunun araştırmasını özellikle istirham ediyorum. Son olarak şunu söylüyorum. Bu dikta rejimine Cumhuriyet Halk Partisi olarak teslim olmayacağız. Bugün bir duruşmada bulunan hukukçularımıza, siyasi parti yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Katılımınız için hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Tam olarak nedir? Yani halkın suçlama tam olarak nedir? Yani evet biz anladık ama net.
Yani Jandarma Genel Komutanlığı tarafından açılan bildiğim kadarıyla halkı kin ve nefrete teşvik etmek suçuydu. Cumhurbaşkanlığınki de hakaret suçu. Türk Ceza Kanunu'nun 299 maddesine istinaden 1 yıldan 4 yıl hapis istenerek açılmış bir dava. Dediğim gibi bu cezaya suç uydurma davası. Bunları umursamıyoruz, önemsemiyoruz. Sadece ülkemizin bulunduğu durum adına üzüntü duyuyoruz değerli arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Başka sorusu olan varsa?
Sayın Ertürk, son zamanlarda siyasilere ve gazetecilere, özellikle muhalif gazetecilere ve muhalif vatandaşlara açıldığını iddia ettiniz. Muhalefet Partisi'nin parti meclis üyesisiniz. Bu durum nereye kadar böyle gidecek? Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda ne gibi çalışmalar yapacak? Tabii ki karardan da beraat bekleniyor ki davayı gözlemlediğimiz kadarıyla.
Ya tabii onu bilemeyiz. Normal hukuk devletinde zaten böyle bir dava olmaz. Biz de burada olmazdık.
Hı hı.
Ama bu yaşadığımız hukuk garabetinde beraat mı çıkar, hapis mi çıkar, ne çıkar bunu bilemiyoruz. Bu daha ne kadar devam edecek? Konuşmamda Baas rejiminden bahsettim.
Evet.
Baas rejimlerini Orta Doğu'da hepimiz bildik. Devletin tüm kurumları, bürokratları, memurları, yargıçları, savcıları tek bir siyasi partiye hizmet eder. Onun dışına çıkan herkes ya muhaliftir, ya vatan hainidir, ya suçludur. Dolayısıyla şu an Baas rejimini yaşıyoruz. Bu tip dikta rejimleri de güçsüzleştikçe, arkasındaki halk desteğini kaybettikçe bunun dozunu biraz daha artırıyor, artıracaktır. Ama ne zamana kadar devam edecek? Milletimizin önüne gelen ilk sandığa kadar böyle devam edecek gibi görünüyor.
Teşekkürler, geçmiş olsun.
Son dakikayı ilk dakika sen duy. Şehrin haber portalı.